Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle Cinli köye gittik.
Yüzümüzü göster. Bana benimkini göster. Göster benimkini.
Gel.
Kendimizin göstereyim. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi aşağı iniyoruz.
Ağzını açsana bir.
Hadi gel. Arkadaşlar şimdi aşağı iniyoruz. En aşağı.
Bismillah. Takipçilerim için gideceğim.
Benim de takipçim var arkadaşlar. Biliyorsunuz benim hesabımı. Burada aşağı görüyorsunuz.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Burada Davutlu köyüne gidelim mi lan?
Bakın arkadaşlar aşağısı gözükmüyor ama üçüncü katı burada iş yapıyorlar.
Bak guluk.
Biz de böyle Biz de kafirimizi arıyoruz. Biz Azrail'i arıyoruz.
Gel.
Neyse şimdi arkadaşlar aşağı bakıyor. Buradan göstereyim bakın. Aşağıda bir teyze oturuyor. Of ala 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 of of. Şu ne yapıyorsun? Açılmaz o geri zekalı.
Abuzittin. Sen sus.
Hadi gidelim arkadaşlar. Hadi hadi yürü.
Bismillahirrahmanirrahim.
Açtım mı lan cidden?
Lan teyze oturuyor. Bunu ne sikeyim?
Benim videom durdu. Benim videom niye böyle oldu? Arkadaşlar.
Arkadaşlar Mete'nin videosu kapandı o özellik olmadığı için. Şimdi videomuza devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Orada neden teyze duruyordu oğlum? Böyle böyle oturuyordu bak.
Dur ben de işim açayım. Benim işim kapandı bu arada. Dur ben de açayım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de açtım şu anda videoyu. Hadi.
Arkadaşlar 1 milyon Açtım onu bak.
Sen de aç işini, sen de aç. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ayı görmeyenler.
Ayı gören ayı.
Bu ne oğlum? <laughs> Lan bu ne?
Arkadaşlar bu biraz yanlış. Hadi. Hadi.
Arkadaşlar.
Onu 1x'e al, 1x'e.
Ya biliyorum.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Hadi hadi.
Hadi.
Charlie oynayak.
Dur dur gel.
Bak sen o teyzeye bak bir. Baksana bir. O teyzeye bakak. Kimse yok oğlum orada.
Arkadaşlar duydunuz mu?
Oh.
Burada kuzen çık. Oğlum ölüm fazla.
Ya ödümüz koptu. Oğlum teyze böyle duruyor orada.
Hangi teyze lan?
Hemen.
Patlayacak. Biz çekiyorduk video.
Arkadaşlar
Bu dedi ki bir tane birisi vardı teyze, ben buradayım dedi.
Arkadaşlar sizin için yiyorum.
Hadi. Biz video çekiyoruz. 100 bakıyoruz.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum ben aşağı inmiyorum zaten, geri.
Hayla aşağı açık. Arkadaşlar ışığı açık görüyorsunuz.
Bakın Evet arkadaşlar.
Orada bir tavla var. Arkadaşlar yürü yürü yürü.
Arkadaşlar şu an çok değişik olaylar yaşanıyor.
Ne gibi değişik olaylar yaşanıyor?
Arkadaşlar Cinli teyze bizi öldürecek birazdan. Damaç kalk. O sıra biz. Merhabalar arkadaşlar. Bugün hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kuzenimle birlikte korku videosu çekiyoruz.
Video
Sen
Geri zekalı şeyler. Ofala mala mala. Ofala mala.
Arkadaşlar buradan size öpücük gönderiyorum. Limonları pişirmiş.
Bir şey yapmıyoruz.
Video çekiyoruz baba.
Ofala. Buradayız buradayız.
Arkadaşlar sizin için video. Aşağı iniyoruz. Bismillah.
Sokağa çekiyoruz arkadaşlar, şu bizim araba. Burada cinler varmış.
Ay bir tane korkunç video vardı ya.
Öyle İnternetten baktığımız öyleydi. Şimdi buraya geldik. Ablalar bizi karşıladı. Bizi
Hadi gelin bakın yukarı çıkın. Ben buradayım kızım. Hadi gelin.
Bakın arkadaşlar. Burası açık.
Hadi çıkın yukarıya çocuklar.
Bağ lambası açılmış şuranın bir anda.
Ateş yanıyor şu an.
Lambası açılmış. Ateş mi yanıyor?
Yaklaşmayın.
Yok oğlum yok. Hadi gelin. Bak oralar boyanmış.
İpek ablam diyor ki o ev cinli, ona yaklaşmayın diyor.
Yok oğlum öyle bir şey. Kim geliyor çıkın dışarı.
Üç harfliler vardır baba, bu gerçek.
Hadi ben. Hadi.
Of baba ya. Şimdi yukarı çıkıyoruz.
Hayır, in aşağı. İn. Yukarı çıkacaksın.
Of aman. Yukarı çıkak mı?
Hadi, hadi bir şey söyle hadi.
Yukarı yukarı yok lan. Ne buldunuz yerde?
Hayır, gel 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 gel.
Şükrücüm.
Hayır.
Kapatalım videoyu.
Arkadaşlar bu videosunu kapattı.
Kapatmadım ben geri.
Kızlar ne yaptınız?
Hadi kızım bak yeni işler yapın. Hadi.
Arkadaşlar.
Ne yaptınız?
Abi ciddi. İçinde altın var oğlum. Altın bu ha.
Çöpleri çöpleri aşağı indirin.
Ben de fikrimi yapak. Ne yapak?
Videoyu kapatalım.
Çöpleri alın aşağı atın hadi.
Yukarı diye şuraya çıkıp.
Tamam, ne varsa aşağı iniyor kızım çöpleri hadi.
Sırt kitapsa o, onu
Yapar.
Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ağaç adam. Ağaç adam iş başında. Bu ne oğlum? Elinde ördek var.
Ne?
<laughs> Arkadaşlar YouTube'cunun şeyini gördünüz. <laughs> Lan Mete'nin takipçileri. Az önce ben bir şey yaptım. Bu videoyu izleyin, ne yaptığımı görürsünüz. Sağ ol. Oha lan. O ne?
Orada inek açtı. Bu bayağı
İki güneş var. İki ay var. Bir şu ay. Bu ne oğlum? Yemek yapıyoruz. O sıra biz
Şu an ben buna ulaşamıyorum. Bu çok uzakta. Şu ta şeylerde. Bakın. O falan o.
Arkadaşlar bakın. <laughs> Bakın arkadaşlar. Bunu sevdiği kapkara Suriyeli başkasına vermiş. Sevdiğin. <laughs> Aa, dur dur dur, bir şey çekeceğim.
Ay, böceğe, örümceğe bak. Ne?
Hani örümcek?
Lan kaç bacaklı örümcek?
Bakayım. Bakayım.
Nerede lan? Lan şurada duvara doğru tırmanıyor, görüyor musun?
Oha! Lan çık lan çık çık. Çık lan çık çık.
Nerede? Ya ayağıma basıyorsun. Nerede? Oha. Bu ne lan? Örümcek değil mi?
Oğlum şuna bakın lan. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay. Yapma geri zekalı.
Şaka. Şişi şaka.
Nerede?
Arkadaşlar böcek ah
Ölmüş Pablo. Pablo.
Böcek rahmetine kavuşma yerine böcek Ahmet'ine kavuştu.
Ya ananı.
Tablo, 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 tablo. Mete gel. Baba Bey. Of alama alama of of.
Ya uyutuyoruz çocuğumuzu.
Çocuğum sen sütünü içip neden uyumuyorsun? Sana ceza vereceğiz.
Bir dakika. Ver. Bırak bir bırak böyle sallayacağım. Bırak.
Of alama bak. Ya.
He? Sert sert davranıyor.
Bir daha hadi, hadi bir daha böyle.
Ben durdum. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Arkadaşlar şu an bir yere gidiyoruz. Sen videonu durdur.
Ne oğlum, bir yere gitmiyoruz ya. Videonu durdur diyor bu.
Böyle böyle buna bas.
Selam aleyküm. Asallah.
Şu an görüşürüz.
Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Fatiha. Bak iki teyze olmuş oğlum bak. İki teyze olmuş oğlum. Bir teyze. Gel. Bunu takipçilerim için yapıyorum. Bunu takipçilerim için yapıyorum. Arkadaşlar az önce şurada ateş yanıyordu.
Hala yanıyor, bakacağız.
Bakacağım. Hala ateş yanıyor. Oğlum ışığı ya da oğlum orada terk edilmiş bir yer ha.
Burada 5. kat.
Oğlum ne be?
Şu an gökdelen.
Ateş nerede yani?
Yukarı çıkın siz, bak babam görmesin ha.
Konuşuyor. Cin teyze konuşuyor cin.
Yürüsene kardeşim.
Vay.
Ya çıksanız artık ya.
Değmeyin bak şimdi. Siz niye aşağı iniyorsunuz?
Şöyle.
Şu an geldiğimiz için.
Hayır abi siz.
Bakın bak lambası açık şuranın bakın.
Olabilir.
Lambası açık.
Max Merve'nin şeyi olabilir.
Olabilir. Korku filminde sandalyeden öcü fırlıyordu. Takipçilerim. Takipçilerim için.
Konuşma.
Bismillah. Takipçilerimizin için. Dur susun. Su sesi geliyor. Oğlum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Takipçilerim için. Klavnuş Diablo. Diablo. Aman Diablo. Borunun içinde ne varmış? Borunun içinde. Takipçi. Takipçim canım. Bak bak ateş yanıyor. İpek ablam çok korktu. Kapalı olduğun için göstermiyoruz. 18 yaşında ama korkuyor yine de. Bilmiyoruz. Hani bu dünyada istifa ediyorum. İstifa. 17 yaşında.
Daha var mı?
Burada tuvalet var mı?
Bir de buna bakın. Şunlara bakın. Bir de buna bakın. Ben bir şey demedim. Bu ne oğlum? Bak. Biz burada oturmuyoruz. Biz çıkalım mı baba? Biz götürelim çöpleri.
O bana girme bak.
Bekle.
Girme.
Baba biz çıkartalım mı?
Merve gel gel gel.
Baba ben çıkartayım mı?
Yok yok. Bunu yapın bak biliyor musun?
Şaka şogo.
Bunu bence elden ele böyle.
Pablo. Pablo. Örümceğimiz neredeymiş bizim? Bunu
Nisa gel.
Ondan sonra kolyeyi yukarı koyup at. Böyle elden ele elden çekip kolyenin üstüne atsın. Tamam mı çocuklar? Hadi.
Pablo. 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 Pablo.
Düzeliyor kolayca.
Yumurtak. Yumurtak. Aynen.
He? Bir dakika. Bir dakika veriyorum. Bir tane poşet yok mu? Tamam şey düşecek. Şey düşecek.
Niye dediğim gibi
Baba öyle ne uğraşıyorsun? Sen daha bunu buradan buraya getiremiyorsun. Sen nasıl onu yapacak acaba?
Telefonu düşürme bak sakın ha.
Evet kalktı. Çekin.
Ay, elime baktı. Şuradan bir şey mi geçti ya? Şuradan bir şey geçti sanki. Siyah bir şey.
Çık çık çık. Tamam çık çık çık.
Dur ben açayım.
Onları içine ben koydum. Çok iğrenç.
Bakın çocuklar koyun alacaksanız da bir kısmını yukarı çıkartın. Yarısına kadar bunu çıkartabilirsiniz. Koyuyu boşaltmanıza gerek kalmaz.
Psikoloji kitabını alsana sen. Al okursun kızım.
Her vallahi psikoloji çok güzel gerçekten. Güzel, çok güzel. Çok güzel.
Nefes alma ha, gidiyorsun yani. Gidiyorsun.
Ben de götüreyim mi?
Tamam hadi çık. Hayır, başka bir şey olmaz. Onu da ver. Hayır, orada inmen lazım. Sen
Ya ben üstü çekeceğim ya abi ya.
Üzül olmasın lan o kadar be.
15 saat oldu.
Benimki de 12 dakika oldu.
12 dakika benimki.
Ya aşağı inme kanka.
Ben bunu takipçilerim için yapacağım. Ay, ay, ayağıma bir şey oldu. Ayağım ürküldü lan. Birisi beni itti. Ne oluyor oğlum?
Böyle vurdu bana.
Korkak görüyorsunuz Mete'yi. Mete'nin dünyası. Ama Madro3169 daha iyi.
Bu da Şükrü'nün dünyası.
Hayır, ben adımı değiştirdim. Madro3169 yaptım.
Ananı satayım, video kapanacağım. Sen de kapat videonu yeter.
Ben Madro3169 yaptım.
Hadi kapat videoyu.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmedik.
Hadi geldik, hadi ben kapattım yanlışlıkla hadi.
Arkadaşlar, şimdi Davutlu köyüne köye gitmemi istiyorsanız 100 abone 100 like gelsin. Videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bye bye. Bu ağlıyor Mete. Bay bay.